Ağlama, gitmeyeceğim ya. Tamam, çıkmayacağım evden. Burada kalacağım. Ağlama. Ne olur.
Çok yandım ya.
Tamam.
Donu terlikle çıkarsan olacağı, bu terliği de çıkarttın hatta. Bu da senin ayıbın anneciğim, yapacak bir şey yok.
Ayaklarım donuyor yani çorabımı çıkarsam çok.
Oldu oğlum, çorabını da çıkaralım.
Yok, çıkarma çorabını.
Daha ne yapacağız burada? Sen ne yedin, ağzının kenarlarına batıklar var?
Ya çıkışta balık kraker falan yedim.
Balık kraker falan değil, bu çikolata mukolata lekesi. Evet, arabamızı da yıkatmaya bıraktığımıza göre.
Aa, sabahleyin çikolatalı ekmek yemiştim.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne çekiyoruz? Ay çok güneş geldi, gözlüğümü indiriyorum. Bir gün vlog çekiyoruz. Hazır mısınız buna?
Anne ıslak mendil versene.
Niçin lazım?
Ağzım yağlı.
Ağzın yağlı değil, ağzın çikolatalı senin. Peki neden çikolatalı, anlat bize.
Ben donut yedim.
Donut yediğin için ağzın çikolatalandı. Arkadaşlar bir gün vlog çekiyoruz. Hazırsanız eğer siz de. Öncelikle günümüzün bu bölümünde ne yapıyoruz? Rüya henüz okulda, Rüya henüz gelmedi. Gidip Rüzgar'ı bir tıraş ettirelim. Bu saçlarım biraz fazla uzun geldi bana. Birazcık.
Hayır, ben yanları kestireceğim.
Bak sen beni dinle, çok güzel bir model buldum. Onu göstereyim sana, bayılacaksın. Tamam mı?
Kabul mü Rüzgar?
Kabul ediyor musun?
Hayır.
Arkadaşlar anne oğul kavgası, duduf duf duduf. Hayır, benim dediğim olacak.
Bakalım kim haklı çıkacak videonun sonunda belli olacak arkadaşlar. Rüzgar yanlarını kestirip üstleri eskisi gibi toplamak istiyor.
Ben de farklı bir model istiyorum.
Evet.
Bambaşka bir şey, bak göstereceğim.
Şimdi gerçekten yazın, acaba Rüzgar mı kazanacak, Başak mı kazanacak?
Saç tıraşının sonunda belli olur.
Arkadaşlar sadece benim kazanacağımı düşünüyorsanız bu videoya like atın.
Ve Rüzgar diye yazın arkadaşlar. Benim kazanacağımı düşünüyorsanız yine bu videoya like atın. Ama altına da yorum olarak
Like atmayın, abone olun. Abla
yazın. Başak abla sen kazanacaksın. Karar senin olmalı diye.
bence daha çok bana gelecek.
Bence daha çok bana gelecek. Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi gel gidelim kuaförümüze. Açtın mı? Hadi gel bakalım.
Ya anahtarıcıya bak ya.
Evet.
Arkadaşlar bu arada biz
Kilitlenmedi niye?
Vitesi şeyde unuttum.
miniyi
Vitesi neydi unuttun? Neydi unuttun söyle. Hep benim hatalarım yüzüme vuruluyor. Söyle. Vitesi unutmuş. Vitesi parka almadan inmiş arabadan.
Arkadaşlar biz arabaları nereden alıyoruz diye düşünüyorsanız biz arabaları buradan değil biz şey yapıyoruz.
Arabaları buradan almıyoruz oğlum. Arabanın anahtarlarını buradan alıyoruz. Arabaları buradan alıyormuşuz gibi şey yapma.
Burada araba anahtarlarını biz bir miniyi buradan aldık.
Evet. Evet, burada çoğaltıyoruz aslında. Hadi geç bakalım.
Böyle olacaksın. Böyle olacaksın.
Anneciğim oraya hazırladı ya abi. Hadi geç otur bakalım oraya güzelce. Oğlum oraya değil buraya oturacaksın. Buraya çık yukarı.
Ben ayarlayacağım şimdi.
Hiç kimse bunu yapmıyor benden. Böyle kafamı arkaya ittiriyorum.
Çok da abartma, boynun ağrımasın oğlum, tamam mı?
Şimdi Rüzgar, saçını nasıl yapmam gerektiğini sen mi söylersin bana yoksa ebeveynler misiniz?
Ben. Hayır ben, lütfen ben, lütfen.
Tamam, önce bir Rüzgar'ı dinleyeyim, o zaman size soracağım.
Tamam peki.
Evet Rüzgar, ne istiyorsun?
Ben yandan kestirip yandan kestirmek İstiyorum ve toplamak istiyorum.
Saçını uzatıp toplamak istiyorsun öyle mi burada?
Bu modeli daha önce yapmıştık biz.
He.
Şimdi ben de diyorum ki farklı bir model yapalım. Size beğendiğim modeli gösteriyorum. Kararı o zaman kuaför abi versin.
Tamam.
Şimdi ikimiz de arkadaşlar fikrimizi söyledik. Ben de söyledim abiye. Rüzgar da söyledi. Artık kararı abi verecek. Çok ciddi söylüyorum. Karar size. Siz nasıl diyorsanız öyle yapın.
Ben Rüzgar ne istiyorsa onu yapma taraftarıyım.
Ya ama ya.
Önce Rüzgar
Şu anda ben iddiayı kaybettim.
ben de etmek isterim. Rüzgar mutlu olsun önce. Ama o tabii Rüzgar'la anlaşalım. Rüzgar'ın rahat edeceği bir şekilde Rüzgar'a bir saç yapalım. Şimdi Rüzgar bak bu sen saçını taramadığın zaman beni dinler misin?
Ama işte şeytan. Biliyorum da tamam, ben birazcık o zaman birazcık da şu önlere kestireceğim.
Bak kanka beni bir dinle.
Ve an itibariyle kesim başlıyor arkadaşlar.
Ama arkadaşlar abi dedi ki başka model yapacakmışız.
Bambaşka. İkimizi de şey yapmayacak galiba. Dinlemeyecek, bambaşka. İşte tam olarak aradığım kuaför bu Rüzgar. Bizi dinlemesin. Kendi kafa. Ne yakışacağını bak şimdi. Sen ne kadar saç kestiriyorsun ben ne biliyorum. Abi her gün saç kesiyor. O bilsin yani. Ay bir şey söyleyeyim.
Şu anda ayaklarım donuyor.
Önlük de çok güzelmiş dinozorlu.
Anne ayaklarım donuyor.
Donu terlikle çıkarsan olacağı bu terliği de çıkarttın hatta. Bu da senin ayıbın anneciğim. Yapacak bir şey yok.
Ayaklarım donuyor. Yani çorabımı çıkarsam çok
Oldu oğlum, çorabını da çıkaralım.
Yok çıkarma çorabını.
Daha ne yapacağız burada?
donuyor benim ayaklarım.
Kuaför boyunca gözlerini kapat. İkimiz de modelin ne olacağını heyecanla bekleyelim. Ben de gidip Rüya'yı alıyorum. Sakın gözlerini açma. Geldiğimizde ikimiz aynı anda göreceğiz. Tamam mı?
Tamam.
Hazır mısın bu sürprize?
Hazırım. Benim niye haberim yok?
Bir gün vlog çekiyoruz. Rüya'yla Rüzgar'la baban nerede biliyor musun? Rüya'yla baban nerede diyecektim. Sen aslında burada yoksun annem.
Nerede?
Rüzgar'la baban şu anda kuafördeler. Rüzgar'ın saç kesimiyle ilgili bomba bir şey oldu. Rüzgar'la iddialaştık. O bir model söyledi, ben bir model söyledim, tamam mı? En son dedik ki ikimiz de kuaföre ikimiz de anlattık. Kararı kuaför verecek. Bakalım gittiğimizde Rüzgar'ın istediğim olacak, benim istediğim mi? Heyecanla bekliyoruz.
Heyecan dorukta. Sen ne istemiştin?
Aynen öyle. Ben mi? Ben önler biraz kısalsın dedim. Ondan sonra ama arkalar uzun kalsın dedim. Yani böyle bir model istedim. Yani anlatabiliyor muyum? Uzun ama şey değil.
Evet, anladım şimdi. Gözümde oluştu.
Rüzgar yanları şöyle komple kısaltalım. Burayı böyle yine eskisi gibi toplayalım dedi. Dedim ki hava soğuk, kışın toplamayalım. Bakalım kuaför kimin istediğini yapacak. Dikkat et, direğe çarpma, gülerim. Sen nasıl geçti günün? Sen anlat. Aksiyon yok mu sende ya?
Sen şeyi gördün mü anne?
Neyi ya?
Şeyden bir şey bakayım. Sen şuradaki direği gördün mü? Gördüm.
Ha gördüm onu gördüm.
İşte ben görmedim sanki geliyor.
<laughs> İkinciye tekrar çarpıyor. Haydi bugün yapacağımız başka işler de var. Bir gün vlog. Bütün günümüzü çekeceğim hazırsan.
Neler? Ama okul vaktimi çekemedim ya.
Okul vaktini artık idare edeceğiz. Ne yapalım? Ama sen bize eminim gününü şimdi bir özetle.
Bugün bir de İngilizce drama olduğu için erken çıktım arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar.
Rüzgar'a gel. Annem dön bakayım şöyle bir. Rüzgar bir şey söyleyeceğim. Bana doğru da bak bir de. Vallahi çok güzel olmuş saçların. Sen ne düşünüyorsun?
Annemin istediğini yap.
Yok, ikisini de istediğini yapma.
İkisinin de ortasını yapmış bence. Sen beğendin mi Rüzgar? Ben çok beğendim vallahi. O zaman ne yapıyoruz Rüyacığım? Bilgi verelim. Arabayı yıkatmaya getirdik arkadaşlar. Arabamızı yıkatacağız. Gösteriyorum hemen.
Yiyor.
Kafan mı üşüyor? O kadar çok saç vardı.
Evet, kafası üşüyor.
Bere vereyim mi?
Biraz
Dur bekle veriyorum.
Arabada.
Evet, arabayı yıkatmaya bıraktık. Biraz sonra bu arabaların içerisinde bizimki de olacak. Biraz sonra gelip arabayı alacağız seninle, tamam mı? Sen ne yedin, ağzının kenarlarına batıklar var?
Ya çıkışta balık kraker falan yedim.
Balık kraker falan değil, bu çikolata mukolata lekesi. Evet, arabamızı da yıkatmaya bıraktığımıza göre.
Aa, sabahleyin çikolatalı ekmek yemiştim. Onu da
Hala o mu? Ay Rüya, nasıl yıkamadın, temizlemedin ağzını? Haydi bakalım o zaman yürüyüş vakti. Hazırsan yürüyelim. Arkadaşlar arabayı bıraktığımız için eve yürüyelim. Ben görmüyorum etrafı. Gözlerim. Şimdi yürüyerek gideceğiz. Şimdi Rüzgar'a şey yapacağız. Tamam Rüzgar, senin telefonun nerede diyeceğiz. Kışkırtmanın Allah'ı telefonunu unutmak.
telefonu benim yanımda.
Gerçekten evet, sende kalsın, tamam mı? Eve gideceğiz, herkes telefon alabilir diyeceğim ben.
Şöyle kapatayım.
Bakalım Rüzgar neyi alacak? Rüzgar, arabadaki eşyalarımız birazcık fazla mıymış? Bir çantanı unutmuşsun. 2 metre neden arabadaydı?
Kenara.
Ha, bunu soruyorum sana. Arabada unuttuğumuz başka bir şey olabilir mi? Düşün bakalım, var mıydı başka bir şeyimiz?
Top.
Top topu bir şey olmaz. Söyledim onu. Tamamız, o zaman yürüyebiliriz.
Tamam o zaman.
Hadi gidelim.
Gidelim. Hiçbir şey var.
Hiç. Koşmadan koşmadan yavaş yavaş yürüyün. Bomba habere hazır mısın?
Hazırım.
Rüzgar'ın telefonunu evden çıkarken neredeydi?
Neredeydi?
Yanındaydı. Sonra arabada bırakmış. Rüya gördü, aldık telefonu. Ama bu bilgiyi ona söylemeyeceğiz.
Ha, yıkamacıda mı gördünüz?
Rüzgar'a dev Evet, Rüzgar'a dev kışkırtma.
Ha.
Sakın söylemiyoruz. Anlaştık mı?
Anlaştık. Ben dayanamam, söylerim ama.
Eve gideceğiz. Hayır ya, eve gidince diyeceğim ki herkes telefon.
Allah, ben dayanamam, söylerim.
Ya ama ya.
Yakalamam.
Öğlen yemeği için Rüya'ya yumurta yapacağım arkadaşlar. Rüzgar. Rüzgar. Gitti şu anda.
Fark etti, fark etti. Arabada unuttum dedi.
Rüzgar. Yemek yerken Rüya telefon izleyecek, tamam mı? Normalde senin telefon saatin bitti. Sen de yemeğini yerken izledin ama eğer şimdi çok istiyorum anne diyorsan hadi bir 15-20 dakika sen de izle. Ne oldu? Senin telefonun şey...
Nerede?
Nerede senin telefonun?
Anne en son arabada kaldı.
Oğlum arabayı yıkamaya verdik. Ne diyorsun?
İyi de Rüzgar onu alırlar.
Hayatım ne yapacağız? Arayalım mı adamları? Verirler mi bize telefonu sence?
Ha şimdi bir de şey dediler, sadece çöpler kalsın. Önemli telefon şey herhangi eşyalarınızı alın dediler.
Arabada mı kaldığına emin misin oğlum?
Eminim. Çünkü en son
Neyse ki, neyse ki.
siz telefonu bırakın demiştim.
Yat kalk dua et. Senin burada bir süper kurtarıcın var. Gördü telefonunu Rüya ve aldı. <laughs> Bir daha lütfen telefonu evden dışarı çıkarttığınızda benim çantamda kalsın, tamam mı?
<laughs>
Ben olmasam şu anda bir telefonun yoktu.
Ben bir şey itiraf edeyim mi? Ben hep arabayı oraya yıkatıyoruz. Ben zannetmiyorum. Bize geri o telefonu verirlerdi. Ama olsun, yine de hoş değil.
Tanımadığımız birisi olabilir, bir şey olabilir, bırakmamak lazım.
Belki birisi gelecek böyle arabamı yıkatacağım derken arabaya bakarken çalacak gidecek.
Olmaz diyemem işte. Diyemem.
Diyemezsin.
Telefonunu al, yere düşmeden al. Bir daha da lütfen telefonla ilgili dikkatli oluyoruz. Arkadaşlar siz de kıymetli eşyalarınıza lütfen dikkatli davranın ve de hep annenizin çantasında olun. Ve de Rüya ile biz dans etmeye başlıyoruz şu anda. Dikkat et yalnız dökülmesin.
Bu arada arkadaşlar
Bu arada bir saniye arkadaşlar, Rüzgar neredesin? Rüzgar'ın saçlarının banyodan sonraki hali. Beğendin mi?
bence ben beğenmedim.
Beğenmedin mi? Bence fena da olmadı ya. Fresh, farklı bir görüntü oldu. Değişiklik her zaman iyidir. Salebini içecek misin? Gerçekten asker tıraşı gibi oldu.
Arkadaşlar beni Instagram hesabımdan takip etmeyi, hesabınız yoksa da anne veya babanızınkinden takip etmeyi unutmayın.
Arkadaşlar ne olur Rüya'yı takip edin. Instagram'ını ne olursunuz bekliyoruz.
Arkadaşlar sakın beni takip etmeyin.
Çünkü Rüzgar'ın Instagram hesabı yok. Bu arada Rüya'nın Instagram hesabı da arkadaşlar ebeveyn kontrolü.
Rüya Sedalı
Ben Instagram adresinde. Ne
Rüya.Sedali.
yapıyorsunuz siz?
Bana Instagram hesabım.
Ne yapıyorsunuz burada?
Rüya'nın Instagram hesabının ayarlarını yapıyoruz.
Hadi bakalım kolay gelsin de bir şey söyleyeceğim.
Seviyoruz zaten.
Arabayı bırakalı kaç saat oldu? Hava karardı. Bizim gidip arabayı almamız lazım.
Evet, arabayı almayı unuttuk ya.
Şimdi arabayı almaya bir kişi gidebilir. Seni gösterdiğime <laughs> bakmak için.
Evet. <laughs>
Gel kalk beraber bir yürüyüş yapalım ya.
Tamam, hadi gidelim.
Hadi bir baş başa.
Hadi gidelim.
Rüya sana da Rüzgar'ı emanet etsek 10 dakika, en fazla 15 dakikaya evdeyiz.
Ben de gidelim.
Hayır sen kalıyorsun. <laughs> Sen kalıyorsun. Banyo yaptın. Sen evde kal. Sen evde kal çocuğum. Çocuğum evde kal. Anneciğim canım kızım canım canım canım. Hadi sen otur. Tatlı tatlı kardeşini gönderiyorum. Birlikte çok tatlı oyun oynayın. Tamam mı çocuğum? Hadi iyi eğlenceler.
Arkadaşlar şimdi annemler gitti. Rüzgar birlikte Survivor yarışması yapacağız. O zaman ben hemen lafı uzatmadan geçiyorum. Survivor yarışması. Karşınızda Kaan Kazgan. 3 deyince başlayacaksın Kaan Kazgancığım. Şimdi buradan geleceksin. Buradan yastıkların üstünden hula hop.
İlk önce şunu güzel.
Bak şu şekilde hula hop, hula hop, hula hop diye atlayacaksın. Sonra da 1, 2, 3, 4, 5 kere zıplayacaksın. Buraya geleceksin. Buranın üstünde yürüyeceksin ve bitirip birinci olacaksın. O zaman 3, 2, 1 başla. Şu an evet Kazgancığım. Kazgan birinci oldu. Clap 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 clap. Birincisin artık. Tamam, durabilirsin. Ben 2 dakika içeri gideceğim, tamam mı? Yiyecek bir şeyler getireceğim bize. Abur cubur falan filan. Evet, şu anda saatle karşılaştım arkadaşlar. Saatin bu olduğunu öğrendim. Bu yüzden abur cubur yemeyeceğiz. Çünkü yemek yiyeceğiz. Geldim Rüzgar. Abur cubur yemeyeceğiz. Saat çok diyeceğim de. Sen burada açmışsın televizyonu.
Senin böyle bir hakkın yok. Televizyon kumandasını alayım. Alayım lütfen. Alayım. Lütfen alayım. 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 Alayım.
Survivor.
Alabilir miyim?
Survivor şu anda televizyon açtı.
Alabilir miyim?
Hayır.
Kazgancım verir misin? Yarışmadan atılırsın. Lütfen kumandayı bana ver Kazgancım. Vazgeçmelisin. Ben Acun olacağım. Bana onu vermelisin. Şimdi dublaj yapacağım bir dakika. <laughs> Çok eğlenceli, gel. Rüzgar. Hadi gel gizli odamıza girelim. Ne dersin? Gizli odamıza giriyoruz. Oy, biraz sert bir düşüş.
Nasılsınız? İyi misiniz komşu?
Arkadaşlar nerede olduğumuzu merak ediyorsunuz. Bu arada gizli odayı size gezdireyim. Gördüğünüz gibi koltuğun arkasındayız şu an.
Merhaba.
Merhaba. Biz gizli odamızda oyun oynarken siz de hemen like atıp abone oluyorsunuz. Gizli odamızı beğendiniz mi?
Arkadaşlar bu video 50.000 like gelmezse bum hemen sizi yakalamaya çekerim.
Ne alaka?
Ağlama, gitmeyeceğim ya. Tamam, çıkmayacağım evden. Burada kalacağım. Ağlama. Ne olur.
Çok yandım ya.
Tamam.
Nereye gideceksin sen?
<laughs> Arkadaşlar gösteriyorum asıl sebebini. Soğan rendeliyor şu anda Başak ablanız.
Hiçbir yere gidemezsin, ben soğan ederim şu bu akşam.
<laughs>
Arkadaşlar ne yapıyorsun Başak abla diye soranlara cevap veriyorum. Eskişehir'e gitmiş üşürüm diye çiğ böreği yapacağım inşallah. Ama yapabilirsem ya, şu an gerçekten fena yandım.
Ben bir rüyaya bakayım o zaman.
Hadi bak bakalım ne yapıyor.
Sen ağlamaya devam.
Aa, kocam evden gidiyor.
Sana gelmiştim canım. Sana bakacaktım. Ne yapıyorsun?
Hadi.
Nerede bakayım?
Bakabilirsin, gel.
Nerede? Burada mı yapıyorsun ödevi?
Evet.
Annen ağlıyor.
Niye?
Ben şimdi dışarı çıkacağım o yüzden.
Nereye gidiyorsun?
Bu mu önemli? Annenin ağlaması değil yani.
Nerede?
<laughs> Gel gel, şaka yapıyorum. Soğan doğuruyor, o yüzden ağlıyor. İyi o zaman. Sende bir atraksiyon yokmuş dostum.
Ben de dedim eğer mesela bir arkadaşının evine gidip oturup sohbet etmeye gidiyorsan niye ağlıyor yani?
<laughs> O zaman ben gidiyorum.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Yeni krem sürdüğümüz iyi oldu değil mi? Acımıyor artık.
Aha, 2 dakika.
Pijamalarımızı da giydik. Rüya hala giymemiş çünkü Rüya'nın birazcık daha ödevi var galiba. <laughs> Çok komik görünüyorsun. Hadi yürü yürü sen ödeve. Sen de yatağına gir güzelce.
Arkadaşlar sizce annem ve babam bundan büyük olduğu için tabii ki de aslında beni görüyor ama mesela
Evet. Şuraya yattığında görünmüyorsun gerçekten ama.
evet gerçekten buraya yatıyorum, böyle bir çocuk olsun, bir bebek beni arıyorsa ben rahatsızım.
Gerçekten göremez. Aynen, boyu şundan kısa olan kimse seni göremez gerçekten.
Neden bir bebek?
Boyu şundan kısa olan kimse şuradan geçtiğini görmez Rüzgar'a.
Bir o bir
Benim Ben
Ne, nasıl güldün ya öyle? Hadi bakalım yat yatağına, ben üstünü örteyim.
Anne babamı da yatır.
Tamam peki, babanı da yatırayım anneciğim. Hadi sen yat, iyi geceler anneciğim. Heh, şöyle de kapattık.
Babamın yeni ürettiği model uçağa bakar mısınız ben?
Işığını da kapatalım. Seni ödevine doğru uçağınla uğurluyoruz. Uçağınla birlikte ödevine doğru. Görüşürüz anneciğim.
CS36.
Sana da iyi geceler anneciğim. Rüya takıldığın bir yer olursa bana sorabilirsin. Bay bay. Rüya Rüzgar uyumak üzere. Nasıl gidiyor senin ödevlerin?
Güzel gidiyor.
Bakayım gel hadi. Hadi bir soruyu ben yapayım. Ceren Hanım'ın cüzdanında 1855 TL'si var.
Ben o soruyu buldum.
Cüzdanı 1445 TL daha ilave et.
Bak şimdi şöyle yapacaksın.
Bir dakika ya. Bunlarla yapma lütfen. Tükenmez kalemle olmaz. Kurşun kalemlerle yap. Sonra artıları eksileri bununla yapabilirsin. Ah. Senin kalem kutun nerede ya? Böyle ders mi çalışılır? Bütün soruları bununla mı yaptın sen? Annem bunlar belli bile olmuyor. Hangi şıkkı işaretinde? A'yı, B'yi, C'yi es geçmişsin. Buna demişsin. Burada bununla buna es geçmiş gibi görünüyorsun. Buna tamam demişsin gibi ama net de değil. Lütfen ödevlerimizde birazcık ciddiyet. Ödev ciddiyet isteyen bir iştir. Ne defteri ya? Bakayım bir. Çok da güzelmiş. <gasps> Ay Rüya'nın sticker defteri.
Hayır, açma.
Ya çok güzel. Bakayım. Ay Rüya bunları tek tek mi yapıştırdın?
Evet.
Gerçekten efsane.
Bunlar şey değil, böyle dokusu var.
Bunun renk, evet dokusu var gerçekten. Renklerine bunun bayıldım. Pembe, yeşil. Ondan sonracığıma buraya kadar.
Başka yok. En sevdiğin sayfa hangisi oldu?
Ay bilmiyorum, hepsini çok sevdim şu anda.
Bak bir ya.
Çıkart bakalım kalem kutusunu.
Kalem kutumuzu inceliyoruz. Evet. Kalem bulacağım şimdi.
Ne varmış? Hadi inşallah.
Silgi.
Silgi büyük boy bir silgi. Bu silgi senin mi ya? Ben böyle silgiyi aldığımızı hatırlamıyorum.
Benim kırmızı kalem.
Evet.
İki tane şık işaretlemek için şey kalem.
Ve tabii ki de pembe ve lila. Evet.
Bu neymiş? Lacivert kalem.
Lacivert kalem. Hala kurşun kalem.
Tunç.
Hala bir kurşun kalem çıkmadı.
Keçeli kalem.
Bir keçeli daha. Hala kurşun kalem var.
Yine keçeli kalem.
Evet, bir tane daha pembe.
Bir kurşun kalem.
Oley be, uçsuz da olsa bir tane kurşun kalem.
Bir dakika. O bitmedi. Ben uçluyla yazıyorum. Bir tane donut.
Donut mu? Bunun ne işi var ya senin şeyinde?
Bir tane de kalem. Sonunda buldum.
Uçlu kalem. Evet, sonunda. Elhamdülillah. Evet. Testimiz burada. Evet Rüya, hadi bakalım burayı bitir. Sonra çantanı toparlayıp yatış. Uyuyorken bir şey söyleyeceğim. Anne kız şöyle bir çay. Bir de mis gibi annenin yaptığı değil aldığı <laughs> kurabiyeler var burada. Ben de kendime bir çay koyayım. Şimdi anne kız birazcık kitap okuma ve çay keyfi yapalım. Afiyet olsun o zaman bize.
Teşekkürler.
Bir bakalım nasıl olmuş. Ben yapmadım ama olsun. Nasıl?
Çünkü biraz Ama güzel.
Güzel değil mi? Afiyet olsun. Ve uyku saati geldi çattı. Rüya ne kadar mutlu gördüğünüz gibi <laughs> uyuyacağı için. Hadi hadi yataklara artık. Bir şey diyeyim mi? Ben de bayılmak üzereyim biliyor musun? Çok yorgun hissediyorum.
Bayıl.
Dın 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 dın. <laughs> Şaka yapıyorum, bayılabilirim gerçekten. Çok uykum geldi. Haydi yatağına anneciğim sen de. Arkadaşlar videoyu bitirmek ister misin? Böyle mi bitireceksin videoyu? Saçlarınla.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz
Halka şey gibi. Ne? Ey duyulmuyor. Sesin gelmiyor. Teyze. Teyze sesini duymuyoruz.
videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. İyi geceler bizden size. Belki bir videoyu gündüz izliyorlar. Ne iyi geceler dedim ki ben şimdi.
<laughs> Günaydın arkadaşlar.
Günaydın arkadaşlar. İyi günler arkadaşlar. İyi geceler arkadaşlar.
Günaydın arkadaşlar.
Bay bay.
İyi geceler.